Arkadaşlar merhaba. Daha önce belirli zaman aralıklarıyla hem notification almayı hem de kendimize mail gönderme ile ilgili bir uygulama yaptık. Ancak bunu belirli zaman aralıklarında yapmıştık. Şimdi biraz değişiklik yapalım ve bir butona basıldığında biz kendi telefonumuza bir notification ve yine mail adresimize butona basıldığını haber veren bir uygulama yapalım. Öncelikle bağlantılarla ilgili bölümü aktarayım. Burada yaptığımız sadece şurada gördüğünüz 3 volt ve G yani eksimiz şasemizi board'umdaki artı ve eksi bölüme bağlıyorum. Yani bu aşamada şuradaki kırmızı çizgiye yakın olan bölüm tamamen 3 voltla beslenmiş oldu. Şu orta kısma kadar. Buradaki maviye yakın alansa buradaki gördüğünüz siyah kabloyla şasemizi bağlamış olduk. Yine D0 pinimizi kullanacağız burada. D0 pinimize ait bir jumper alıyoruz. Kablomuzu buradaki butonumuza bağladık. Butonumuzun G ya da S ucu, yani sinyal ya da gördüğünüz şase ucumuza bağlıyoruz. Yani ortadaki V ucunu kullanmadım. Siz bunu elinizde bulunan herhangi bir butonla da yapabilirsiniz. Bendeki bu bir modül buton olduğu için hem sinyal ucu, gerilim ucu ve şase ucu üçü de bulunmaktadır. Ancak siz iki ucu olan bir herhangi buton, hatta bu kabloyu bile kullanabilirsiniz. Yani iki ucu birbirine birleştirerek bile bir buton yapabilirsiniz. Fark etmez. Zaten butonlarımız da genelde iki uçlu olur. Elinde bu olanlar da sadece S ve G ucunu kullanacaklar. Yani D0'dan butonuma giriş yaptım. Daha sonra S ucundan çıkarak tekrar buradaki artı bölümüne bağladım. Yani butonuma bastığımda ben 3 voltu buradaki D0'a yönlendirmiş olacağım. Bu sayede D0'a bir 3 voltluk sinyal geldiğinde bunu yazmış olduğum kod bölümü algılayacak ve bana butona basıldığına dair bilgi maili ve bir bildirim gelecek. Burada daha önce anlattım ancak yine bahsedelim. Burada bir direnç kullanıyorum. Dediğim gibi 1K ve 10K arasında bir direnç bulun. Şu an 3.3K olması lazım. Buradaki direncimizin amacı şu. Gördüğünüz gibi eksi bölüme bağlamışım. Yani maviye yakın olan çizgiye, yani şaseye. Buradaki amaç şu. Normal durumda Etraftaki ya da ortamdaki statik elektrik buradaki D0'a sinyal vermemesi için ben buradaki D0'ı alıyorum. Direkt şaseye bir direnç üzerinden gönderiyorum. Bu etrafta oluşabilecek, ortamda oluşabilecek elektriksel gürültülerden dolayı buradaki D0'a sinyal gelmesini engelleyecek. Kullanmazsanız sizin kontrolünüzde olmadan buradan sürekli D0'a sinyal geldi şeklinde algılanabilir. Çünkü bizim vücudumuzda bile statik elektrik biliyorsunuz ki oldukça yüksek değerlere çıkabiliyor. Bundan dolayı da bizim kuracağımız devre, yani butonumuz kararlı bir şekilde çalışmaz. Buradaki direncinizi bağladığınızda daha kararlı şekilde çalışacak ve sıkıntılı bir durumla karşılaşmayacaksınız. Bağlantılarımız bu kadar. Kod bölümüne geçeceğiz. Kod bölümünde size bununla ilgili yazmış olduğumuz alanı ben yine açıklama kısmında atacağım. Açıklama kısmını aynı şekilde alarak programınızı yazabilirsiniz. Kod alanımıza gelelim. Burada yine en üst satırımızda gördüğünüz gibi kütüphane ayarlarımız, kütüphanelerimizi include ediyoruz, yani ekliyoruz. Daha sonra aşağıdaki alanda sizin token'ınız, yani ad token'ınızı yazacağınız bölüm, ağ adınız, ağ şifreniz olacak. Burada bir değişken tanımladık. Ben butonun 16 şeklinde pin olacağını yazdım. Bunları daha önceki derslerimizde anlattık. 16. pinim. Şimdi D0'ı kullanmamızın mantığı bu. Biz Nodemcu kartımızda daha önce anlattım, tekrar değinelim. Buradaki D0, D1, D2 pinlerinin karşılıkları direkt bizim Arduino'muzda bunlar değildi. Daha önceki derslerimize bakarak aslında 16 numaralı pinin D0'a geldiğini önceki derslerimizi incelerseniz tekrar bununla da ilgili kafanız karışmamış olur. Yani ben buton pin numarasına 16 yazdığımda benim NodeMCU'mdaki D0 pinini kastediyorum. Bunu anlamamız gerekiyor. Yine Blink Timer yazdık. Alt tarafta boolean şeklinde buton durumunu true ya da false olarak, yani ya evet ya hayır, ya çalışıyor ya çalışmıyor olarak bir değer atadık. Aşağıdaki void buton haber alanında bir fonksiyon tanımlıyoruz. Bunun içerisindeki işte butona basılı olduğunda ya da basılı olmadığında bize ne yapılacağı ile ilgili sorgularımızın yapıldığı kısım. If döngüsünü daha önce anlattık. If dediğimizde basıldıysa bunu yap ya da basılmadıysa devam et şeklinde, herhangi bir uyarı verme şeklinde algılayacağız. Buradaki is preset buton state, yani basılı olmadığı durumda Şeklinde bir mantık geliştiriyor. Eğer diyoruz, tekrar if içerisinde if kullandık. Burada basılıysa, yani butonumuzda sinyal varsa, butonumuzda sinyal gönderiliyorsa şu aradaki if bloğu çalışacak. Elimizi çektiğimizde ise buton durumunu tekrar değiştirerek bize bu döngüyle sürekli istediğimiz şekilde kullanmamıza yardımcı olacak. Butona bastığımızda şu içeride bulunan if bloğumuz çalıştığında şuradaki blynk.notify kodumuz string şeklinde parantez içerisindeki çift tırnak alanında benim istediğim bildirimi telefonumda alacağım. Ben burada selam ben uyarı butonuna basıldı şeklinde bir bildirim istiyorum telefonumda. İstediğiniz bu aradaki bölümde string yani metin bölümüne istediğinizi yazabilirsiniz. Blynk.email, yani istediğiniz e-mail adresine butona basıldığında göndermek istediğiniz başlık ve metin bölümünün yazılacağı alan. Yine buraya hangi mail adresine bilgi gönderileceği ile ilgili alan. Buraya istediğiniz mail adresinizi yazıyorsunuz. Virgülden sonraki bölüme başlık. Buraya ben buton durum şeklinde bir başlık bıraktım. Virgül, tekrar sağ tarafına da merhaba ben butona bastım şeklinde bir açıklama gitmesini istiyorum mail adresime. Aşağıda if bloğumdan çıkıyor program. Daha sonra buton state durumunu basıldı olarak değiştiriyor. Elim butondan çektiğimde yukarıdaki durum değişecek. Yani digital read daha önceki derslerimizde anlattık. Buradaki butonu oku, butona basıldıysa high'sa butonun durumu, is pressed basıldı şeklinde buradaki veriyi, datayı aktar diyoruz. Yani is pressed basıldığının karşılığı burada butondan high, yani butondan 3 voltluk gerilimi okuduğunda basıldı. Yani butona basıldı algılanıyor. Daha sonra buradaki buton durumuna göre de if bloklarımız çalışıyor. Aşağıdaki setup bölümümüz önemli. Bu bölümleri daha önce anlattık. Genel setup'ta kaydedilmesini istediğimiz alanlar. Daha sonra timer.set interval ile de burada buton haber, yani yukarıdaki buton haber fonksiyonumun hangi aralıklarla çalışacağı. Ben burada 500L dedim. Yani 0.5 saniye aralıklarla hızlı bir şekilde çalışmasını istiyorum. Siz bunu yani çok programınızı yormama adına ya da devrenizde bildirimlerin anlık olarak çok sık istemediğiniz durumlarda değiştirebilirsiniz. Ben her butona basıldığında anlık olarak algılamasını istiyorum.
Bundan dolayı 0.5 saniye yaptım. Bu değeri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Loop bölümüne dediğim gibi dokunmuyoruz. Blynk Run zaten standart bizim kodumuz. Aşağıda da timer kodumuzun çalışmasını istiyoruz. Kod bölümü bu kadar. Açıklama kısmında paylaşacağım. Bunu Nodemcu kartımıza yüklüyoruz ve daha sonra da çalıştıracağız. Yine denememizi yapalım. Telefonu açtım. Şu an yukarıdaki şuradaki tuşa basarak deneme.1 uygulamamın yeşil ışık, yani şu an internete bağlı olduğunu görüyoruz. Bunu artık kapatabilirim. Çünkü direkt bildirim gelecek. Yani o an programın açık olmasına gerek yok. İsterseniz tamamen programı da kapatabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bildirim alma ayarlarında isterseniz offline durumda da, yani program çalışmadığı anda da size bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. Şöyle yapalım. Butonumu aldım. Butonuma basıyorum. Şu an butona iki kere bastım. Selam ben deneme şeklinde bildirim geldi. Tekrar kapatıyorum. Hatta komple kapatalım. Yukarıda iki tane bildirim gelmiş. Blynk selam ben uyarına butonuna basıldı. Aşağıda da var. Tekrar bunları alalım. Telefonumuz normal durumda kalsın. Biraz önceki Blynk uygulamamı tamamen programını da kapattım, durdurdum. Butona bastım. Gördüğünüz gibi bastığımda direkt uygulamayı hem simge olarak, sayısal olarak gösterdi hem de bildirimi açıklamasıyla beraber gönderdi. Bu durumu mail olarak da bakalım, kontrolünü yapalım. Şu an yaklaşık 3 kere falan bastım herhalde. Şöyle bakalım gelen bölümü. 2 tane mail gelmiş. Mail açıklamam, buton durum, merhaba ben butona bastığımda şeklinde görünmekte. Şuradan silelim tekrar. Bir de anlık olarak bakalım. Şu an herhangi bir mail vesaire gelen kutusu boşta. Şöyle butonumuza basarak ikisini de takibini yapalım. Bastım. Telefonuma bildirim geldi. Birazdan da mail adresine mail atılacak. Gördüğünüz gibi Blynk buton durum başlık açıklaması da merhaba ben butona bastığımda şeklinde kendime de mail atmış oldum. Bu şekilde bir butonla kendimize bildirim ve mail gönderebiliriz. Bunu birçok uygulamanızda kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin yapacağınız uygulamaların yaratıcılık düzeyine göre artık kendiniz belirleyeceksiniz. Vakit bulduğumda daha sonra bununla ilgili bir sensörden de yine bir uygulama yapmayı düşünüyorum.